Heh. Şimdi bu portakalı tanıtalım. Bu portakal Antalya'nın Çakırlar, Hacısekiler köyünden çıkan portakal.
Tazecik turp da verelim. Taze taze.
Cumartesi pazarından aldım bunları.
Şey almayın Murat.
Ot alıyoruz ya. Ot alıyoruz ya.
Dereotu.
Ama çok
Ha var mı?
Ot aldığımız yerden alıyoruz onları.
lezzetli bir portakal.
Ha iyi.
Anlat bakalım şu portakal.
Heh.
Sen anlatın işte ya, ben anlatamadım.
Sen adı, ismini cismini söyle.
Ben yamuk yumuk duruyorum şurada bak.
<laughs> İsmim Kezban Köse.
Kezban Köse.
Hı hı.
Şimdi anlat bakalım şimdi bu portakalın özelliklerini.
Portakal şeker gibidir bu. Çayın karşısında oluyor bu.
Çok nadir.
Hı hı, nadir ince kabuklu.
Heh. Toprağından kaynaklanan bir güneş görüşünden, güneşe güneyden gördüğü için ve toprağının kırmızı toprak olmasından dolayı bu portakal çok lezzetli.
Hı hı. Hı hı.
Ve alın, pişman olmazsanız yiyin. Finike portakalını sollayan bir portakaldır.
Hı hı.
Finike portakalın adı bu ekmeti bu.
Finike'nin portakalınla aynı değiller zaten bu.
Hmm.
Finike'den gelenler var da onlar öyle değil.
Şimdi bunu tanıtalım bak.
Tamam.
Şu yazıyı bir ok okut.
Şey boynuz pekmezi.
Şimdi bu taze buynuz pekmezi. Bizde boynuza buynuz denir. Yani o lafı bizde u olarak konuşulur.
Hı hı.
Buynuz.
Çam arası desene, çam arasında tatlı olur desene.
Şimdi
Eltiyiz biz bununla.
bu neydi? Nar ekşisi.
Şey nar, nar ekşisi. Nar ekşisi o da.
Nardan kaynaklanan nar ekşisi.
Hı hı.
Bunu Hatay tarafında eşki derler. Maraş, Hatay, Adana eşki derler.
Hı.
Biz ekşi deriz.
Hı.
Doğrusunu söyleriz.
Dün, dün geçtiler halasına da ya.
Hı hı.
Ebru iyi gari herhalde.
Hı.
Şimdi
İyileşti, iyileşti.
Hı hı.
bu da hakiki
İyiler, indiler Allah Allah İyi, Allah. Allah.
El yapımı tarhana.
Kurtardı.
Gençlikleri var hep.
Ya Allah
Yaylada yapılıyor yazın hele.
el yapımı tarhana Feskan Yaylası'nda yapılır.
çocuğuna var.
Hı.
Yani iki bin beş yüz metre rakımı olan Feskan Yaylası'nın domateslerini
İçinde neler oluyor içinde?
İçinde çok her şey var abi. Nohut, kırmızı biber, domates, orada nane, biber.
elinde heh, şöyle kaldır şöyle.
Gel orayı da çek.
Aha, domates başka, salça birazcık. Salça fazla olmaz.
Hı.
Alsın millet.
İşte bunlar bulunur.
Güzel.
He? Alacak alacak.
Portakal orada kalır ha.
Şimdi bunları nereden topladınız? Feskan Yaylası'ndan
Aha, o da
Feskan
topladınız.
yaylada. O da
yaylasından aldım.
Bu da
yaylada.
Bereket dağından elde.
Feskan Yaylası Bereket Dağı'ndan toplanan ada çayı.
Evet.
Aha.
Hakiki ada çayı. Ada çayı diye buna denir aslında. Başka tipleri de var ama orijinal ada çayı bu.
Şu da kekik çayı bak.
Bak bu da
Bu da
O da kekik çayı.
Feskan yaylasından.
Hı.
Feskan Yaylası'ndan ne, ne dağıydı top? Kekik Dağı mıydı o topladığımız?
Aha, değil. Ne daha diyeyim şurada be?
Yo, Alabelen Dağı.
Aynı gır, bu gır, gırda.
He, gır.
Gır diyecek.
Gır, Gır Dağı'ndan
Gır değiller. Gır çayı da. Hı hı.
Hı.
toplanan
Kekik çayı. Bu da kekik değil mi?
iki bin beş yüz metre yüksekliğinde e, ki dağdan toplanan orijinal kekik. Bunun e, otunu yiyen e, davarlar, gerçi davarın eti yani keçinin eti çok lezzetli olur.
O gribe iyi geliyor bak içtiğin zaman. E bizim
Ve kolesterol
Hmm.
davarlar hep orada yaylıyor yazın.
Çok güzel, çok güzel kokuyor.
olmaz, kole yağ oranı düşüktür.
Eldiyenin yoğurdunu sütünü yedin mi doktora?
He, kokusu çok güzel.
Protein oranı yüksektir.
Şu kameraya bir koklatalım. Kamera kokla bakalım. Kokla kokla. Ne güzel kokuyor.
Ben şey Zeynep geldi.
Tam kekik kokusu. Ama kamera kokuyu almaz ki.
Vardı. İki tane vardı, onun da geçisi.
Hmm.
Biz kendi yiyeceğimiz kadar yaptık.
Bu sene yap fazla da alalım yine.
Öyle bu, bu sene fazla geçim. İnşallah sağ selim buzlar da şey olurlarsa altı tane geçi var.
Şimdi ismini bir daha söyle de.
İyi.
Kezban Köse.
Kezban Köse'nin yeri olarak burayı tarif et.
Ben çekiyorum. Şey yapalım diyorum.
Hadi gidelim.
Çok tatlıdır çam arası.
Hı.
Peynir yapmışsın alacağım yine.
Çam arası portakal.
Tamam yapalım.
Evet. on kilo ola dedim zaten.
Hı.
Bir on kilo da senden alalım, yirmi kilo.
Ya güzel oluyor keçi peyniri, bir de hem yaylada bir de dağda yayılıp geliyor ya.
Çok güzeldir portakallarımız. Aynı bahçeyle eşit.
Sanem
Onda
Kezban Köse, ben Fatma Köse.
keçilerinden olmasın. Kıl keçisinden olsun. Kıl keçisi.
He.
kırk keçisi bizimkiler işte, sanem yok bizimkiler.
Evet.
Ta oradan çek gel. Aynı bak bu bahçede arkadaş.
Hı hı, öyle dediler
on
Taze taze bak
bana.
beşer ağaçtır abi.
gelin.
Öyle yaptım da öyle oldu.
Hı hı.
<laughs> İşte.
Ye
Neyse olursa bu sene on kilo bana yap.
İnşallah.
Yeşilliklerimiz taze, gübresi ilacını arama.
İnşallah ölüp gitmezsek o zaman ha. Biberiye ezmesi.
Şu biberiye ezmesi. Tarih al eline tanıt ya. Ben mi tanıtacağım?
Bu biberiye ezmesi abi, acı.
Acı biber şu neydi?
Hı hı, o da fasulye kurusu.
Tut elinde tanıt.
Taze.
Ey ben mi? Bak.
Taze fasulyenin kurusu bu, kurutulmuş. Bu da yaylada kurutuldu. Ama çok güzel olur
Ben
Bu bu ne?
lezzeti.
Beskan yaylası.
O da şey, lep,
Bakla.
Barbunya.
barbunya.
Sakar mı
Yaylanın barbunyası.
He, yaylanın.
Feskan yaylasının barbunyası.
He, o da yayla.
Şu fasulye.
Bu çandır fasulyesi.
Çandır, esas orijinal çandır fasulyesini işte bakın burası. Çandır fasulyesi olarak geç, geç, geçer ve çok küçük tanelidir.
on iki buçuğa veriyoruz abi şeyi.
Çok lezzetli olur. Hele böyle içine biraz kuşbaşı et attığınız zaman lezzetine doyum
Bu şişeler on iki buçuğa veriyoruz. yedi yüz gram geliyor bunlar. yirmiye veriyorlar kilosunu.
Olmuyor.
olmaz. Yeme de yanında yat. Al bak.
Yanında yatarsanız tabii.
İyice çektin abi.
Sen kendini internetten izle. Benim siteden neydi?
Kes.
İnternet var, izler.
Sakarmılar yaylasından ürünler.
Yazarım okuda. Mehmet Sökmen kartını da verin onu. Bir de
Meryem Hanım Batı.
sessiz sessiz.
Bu attı konuştu.
Meryem Batı. Kendimiz üretiyoruz. Gübresi ilacı yok. Yemeğe dikiyoruz fazlası. Organik yani. Yani oradan Şamlık'tan toplar gelirsin, ilacı yok, gübresi yok. Öyle bir şey.
Çam arası.
İşte.
Nereden topluyorsunuz? Nereden?
Kendimiz dikmeye.
Ho, hordan mı dedin sen?
Ya Şamlık'tan toplar gelirsiniz.
Hordan de sen bir hordan de.
Buradan, oradan.
Bordan hordan.
Şuradan.
Yani şuradan buradan demek.
Şuradan, buradan.
Hordan buradan.
He, oradan, buradan.
Hordan hurdan.
Hı. Evet.
İşte onları onlar çıkacak esas. Esas onlar çıkacak.
Öyle oldu mu
İyi çek abi.
Ha.
demeyecekler değil mi?
Ha. Görün.
Hadi.
Biz de kendi malımızı <laughs> biz de kendi malımızı satıyoruz.
Bir hordan, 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 hurdan.
Ee, sonra?
Hepsi organik yani.
Satın bir şey yok.
Evet.
Önünde
Hacısekiler köyünden bunlar orijinal.
Evet, Hacısekiler Köyü'nden Kezban Köse.
Yörük.
önünde bu şey muz, patates görürseniz bu satındır.
Hepsi doğal.
Tamam.